Ve İzmir'e döneceğiz şimdi. İzmir'de kendini Hızır Aleyhisselam olarak tanıtan sahtekar yolda yürüyen adamı kandırıp dolandırmıştı. Polis o sahtekarı kısa bir sürede yakaladı efendim ve dini duyguları sömüren dolandırıcının tam yüz doksan bir suç kaydı çıktı. Mahkemeye çıkarıldı, sonra da serbest bırakıldı.
Ben Hızır Aleyhisselam'ım demiş, akıl almaz yalanla üç üniversite mezunu adamı dolandırmıştı.
Diyecek kelime yok. Üniversite okumuş ama okuyamamış.
Din istismarcısı o sahtekar yakalandı ama çıkarıldığı mahkemece serbest bırakıldı. Akıllara durgunluk veren olay İzmir'de yaşanmıştı. İddiaya göre caddede yürüyen bir kişinin yanına gelen adam Hızır Aleyhisselam olduğunu iddia etti ve kendisinin bir borcu olduğunu, bu borcu kapatması gerektiğini söyledi. üç üniversite mezunu adam o kişinin Hızır Aleyhisselam olduğuna inandı. iki bin beş yüz lirasını kaptırdı. Üç gün sonra dolandırıldığını anlayınca şikayetçi oldu. Polis harekete geçti. Önce dolandırıcının kimliğini tespit etti. Ardından da saklandığı eve operasyon düzenledi ve onu kıskıvrak yakaladı. kırk üç yaşındaki dolandırıcı tam bir suç makinesiydi. yüz doksan bir suçtan kaydı vardı.
Oo, yüz doksan bir.
Dolandırıcının teki.
Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.